Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Huzeyfe bin Yaman radıyallahu anh'unun rivayeti şöyledir. Kale haddesena Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadiseyni kad ra'eytu ahadahuma ve ana entazirul ahara. Diyor ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselam bize iki tane hadis söyledi. Çok hadis söyledi de demek ki konuyla alakalı olarak iki tane hadis var. Birisini diyor ki ben bunu birini gördüm. İkincisini de bekliyorum diyor. Haddesena ennel emanete nezelet fi cezri kulubir rical. Thumma nezelel Kur'anu fealimu minel Kur'ani ve alimu minel sünneti. Diyor ki Efendimiz Aleyhisselam emanet insanların kalplerinin ta derinliklerine kök salıp yerleşti. Ondan sonra Allahu Teala Kur'an indirdi. Bu sayede insanlar Kur'an'dan ve sünnetten emaneti öğrendiler. Allahu Teala önce o kalpleri buna hazırladı. Emanete sahip çıkma, sahip olmayı önce Allahu Teala kalplerine yerleştirdi. Sonra Kur'an'ı indirdi. Ve insanlar Kur'an'dan ve sünnetten emaneti öğrendiler. Sonra Efendimiz Aleyhisselam bize emanetin kalkmasından bahsetti. Bakın sahabe döneminde emanet kalplerin derinliklerine kadar işlemiş. Yani emanete sahip olmayı, sonra da insanların kalplerinden yavaş yavaş bu çekilip alınacak. ثم حدثنا عن رفع الأمانة فقال ينام الرجل النومة فتقبض الأمانة من قلبه. Bir adam bir uyku uyur, sonra onun kalbinden emanet alınır. فيظل أثرها مثل الوقت ثم ينام النومة فتقبض الأمانة من قلبه فيظل أثرها مثل أثر المجل كجمر دحرجته على رجلك فنفط فتراه منتثرا وليس فيه شيء. Demek ki insanlar bir kere uyur, kalbinden emanet çekilip alınır. Ondan sonra belirsiz bir iz kalır. Sonra bir kere daha uyur, yine kalbinden emanet alınır. Bu defa da ayağında, ayağının üzerinde yuvarladığın korun bıraktığı iz gibi bir eseri kalır. Sen onun içinde hiçbir şey olmadığı halde kabarık görürsün.
Sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir taş aldı. ثُمَّ أَخَذَ حَصَاةً فَدَحْرَجَهَا عَلَى رِجْلِهِ فَيُصْبِحُ النَّاسُ يَتَبَايَعُونَ فَلَا يَكَادُ أَحَدٌ يُؤَدِّ الْأَمَانَةَ حَتَّى يُقَالَ إِنَّ فِي بَنِي فُلَانٍ رَجُلًا أَمِينًا حَتَّى يُقَالُ لِلرَّجُلِ مَا أَجْلَدَهُ مَا أَظْرَفَهُ مَا أَعْقَلَهُ وَمَا فِي قَلْبِهِ مِثْقَالُ حَبَّةٍ مِنْ خَرْدَلٍ مِنْ إِيمَانٍ. Allah korusun. Efendimiz Aleyhisselam eline çakıl taşlarını aldı, alarak ayağının üzerinde yuvarladı onu. Sözlerine de şöyle devam etti. Neticede insan o hale gelir ki insanlar alışveriş yaparlar da neredeyse emaneti yerine getirecek bir kişi bile kalmaz. Hatta şöyle denir: filan oğulları arasında emin bir adam varmış, güvenilir bir adam varmış. Bir başka kişi hakkında da ne kadar cesur, ne kadar zarif, ne kadar akıllı bir kişi denilir. Oysa kalbinde hardal tanesi kadar bile iman yoktur buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Ve Huzeyfe radıyallahu anhu bunu söyledikten sonra şöyledir söze, şöyle başlar. وَلَقَدْ أَتَى عَلَيَّ زَمَانٌ وَمَا أُبَالِي أَيُّكُمْ بَايَعْتُ لَاِنْ كَانَ مُسْلِمًا لَيَرُدَّنَّهُ عَلَيَّ دِينُهُ وَاِنْ كَانَ نَصْرَانِيًّا اَوْ يَهُودِيًّا لَيَرُدَّنَّهُ عَلَيَّ سَاعِيهِ وَأَمَّا الْيَوْمَ فَمَا كُنْتُ أُبَايِعُ مِنْكُمْ إِلَّا فُلَانًا وَفُلَانًا مُتَّفَقٌ عَلَيْهِ. Huzeyfe radıyallahu anh diyor ki, şüphesiz ki bir zamanlar sizin hanginizle alışveriş yapacağıma aldırmazdım. Çünkü alışveriş yaptığım kişi Müslümansa dini kendini benim hakkımı vermeye yöneltirdi. Yönlendirirdi yani. Şayet Hristiyan veya Yahudi ise valisi benim hakkımı vermeye onu sevk ederdi. Fakat bugün sizden sadece belli birkaç kişiyle alışveriş yapıyorum. Yani artık alışveriş yapacağım kimse de kalmadı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu konudaki uyarısı ya da haber vermesi gerçekleşti diyor Huzeyfe radıyallahu anh. Hadisimizi İmam Buhari, Müslim rahimullah rivayet ediyorlar. Allah ile yetinelim. Allah Celle Celaluhu bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam'ın sahabe-i kiramın tabi'in etbu tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.